119. sorumuz. Yukarıda verilen A aracı yolun %20'sini gidiyor ve mola veriyor. Mola verdikten sonra saatte 120 km hızla gideceği yere varıyor. B ise arkadaşlar yolun %25'ini gidiyor. Daha sonra 90 km bölü saat hızla, yani 1 saatte 90 km yol alarak gideceği yere varıyor. Diyor ki mola verdikten sonra gittiği yolların uzunlukları eşit arkadaşlar. Şimdi bakın burada şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu yolumuz bizim ne olacak arkadaşlar? Tam saatte gittiğinde 120'nin katı olacak arkadaşlar. Bu yol ne olacak? 90'ın katı ve bunlar birbirine eşit arkadaşlar. 120 ile 90'ın ortak katlarının en küçüğü kaçtır? Bulalım. 10'a her ikisi birden bölünür. 12, 9. 3'e her ikisi birden bölünür. 4'e 3. 2'ye bölünür 2. 2'ye bölünür 1. 3'e de bölünür 1. 30, 60, 120, 360 arkadaşlar. Bu yol 360 kilometre olabilir. Bu yol 360 kilometre ise arkadaşlar. %20 ne demek? %20. %20 demek arkadaşlar 20 bölü 100 demek. Yani yolun 5'te 1'lik kısmı arkadaşlar. 5'te 1'lik kısmı burası. Demek ki burası kaçta kaçlık kısmı oluyor? 4 bölü 5'lik kısmı arkadaşlar. 4 bölü 5'i 360 ise tamamı kaçtır arkadaşlar? 360'ı 4'e böleriz, kaç yapar? 90. 5'le de çarptığımızda arkadaşlar şu yolumuzu kaç kilometre olarak buluyoruz? 450 kilometre olarak buluyoruz. Peki buna bakalım. Bu ne oluyor arkadaşlar? 90 dedik, 360 yaptı burası arkadaşlar. Bu kaçta kaçlık? %25 ne demek? %25. 25 bölü 100. Yani 1 bölü 4 yapar arkadaşlar. O zaman şu kısım 4'te 3'lük yolu. 360 da arkadaşlar. 360'ı 3'e böl. Kaç yaptı? 120. 4 ile çarptık. Ne yapar? 480. Bu yol nedir arkadaşlar? 480 kilometredir. Ama bakın arkadaşlar biz şu anda neye göre bulduk bunu? 360'a göre bulduk. Bize soruda ne diyor? Yol uzunlukları 1000 kilometreden azdır diyor. En fazlasını soruyor arkadaşlar. O zaman biz burada nasıl düşüneceğiz arkadaşlar? 3 katı alsam 1080 yapar, olmaz. Demek ki kaç katı olarak almamız gerekiyor arkadaşlar bunu? 2 katı, yani şu yolu biz ne yapacağız? 2 katına çıkartacağız arkadaşlar. Bu 360'tı, 720. Peki bu yollar 2 katına çıktıysa arkadaşlar oran olduğu için bu yollar da 2 katına çıkacak arkadaşlar. Yani biz burayı 450 kilometre bulmuştuk. Burayı 480 kilometre bulmuştuk. Fark kaç? 30 kilometre. 2 katını alacağımız için fark ne olacaktır arkadaşlar? 60 kilometre olacaktır. En fazlasını soruyor. 1000 kilometrenin az olarak 720 kilometreyi alıyoruz arkadaşlar. Doğru yanıtımız C seçeneğidir diyoruz.